Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, GFS akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, hemen soğuk havanın durumuna bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki <clears throat> beklenen soğuk havanın durumunu şöyle. Evet, şu anda yeşil renkler içindeyiz arkadaşlar, görüyorsunuz. Yavaş yavaş artık şöyle özel arkadaşlar Cuma'dan itibaren tekrar bir sarı renkler görüyorsunuz. Tekrar havaların ısınması yani bekleniyor arkadaşlar. Şu anda pazara kadar önemli bir soğuk hava beklenmiyor arkadaşlar. Evet, şöyle pazar görüyorsun arkadaşlar. Pazar gününden itibaren şöyle batıdan sarkan o soğuk havaya, meşhur soğuk havaya, günlerdir beklenen soğuk hava işte arkadaşlar. Şöyle yurdumuzun özellikle iç ve kuzey kesimlerinden doğuya doğru hızlı bir şekilde ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar ve ardından gelen günlerde ise artık birçok tahminde arkadaşlar ılık havalar görünüyor. Evet, birçok tahminde arkadaşlar artık ılık hava görünmeye başladı. Sadece bu önümüzdeki hafta sonu beklenen soğuk hava dalgası arkadaşlar. 15 gün boyunca bir başka bir soğuk hava dalgası şu an için beklenmiyor. Çünkü birçok tahminde böyle görünüyor arkadaşlar. Yani kuzeyimizde aslında soğuklar var tabii ki de. Kuzeyimizdeki soğuklar malum arkadaşlar. Oldukça kuvvetli bir şekilde <clears throat> kuzeyimizde soğuklar devam ediyor. Ama biz yine biraz ılık tarafta kalacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Özellikle Aralık ayının ilk günlerine, ilk 10 gününde böyle görünüyor. Evet, şimdi yağış durumuna bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle önümüzdeki bu içinde bulunduğumuz yağışlı hava dalgası arkadaşlar yavaş yavaş yarından itibaren azalabilir. Asıl yağış inşallah arkadaşlar Cuma tekrar bekleniyor. Yani bayağı bir yağışlı günler önümüzde bulunuyor arkadaşlar inşallah. Evet, Cuma günü gelen sistem arkadaşlar çok daha kuvvetli olabilir. Özellikle sağanak yağışlar bakımından ve fırtına bakımından iç kesimlerde kar yağışı şu an için görülüyor. Hatta İstanbul arkadaşlar bir deniz etkili bir kar bile göstermiş ama yani ihtimal bence biraz az arkadaşlar. Yine de bakacağız. ECMF inşallah bakacağız arkadaşlar. Ardından gelen günlerde de yağmurların devam etmesi bekleniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz sistemler ardı ardına inşallah devam ediyor. Evet, daha çok arkadaşlar ılık hava, yani ılık havadan bahsedebiliriz. Pazar gününe itibaren birkaç günlük soğuma bekleniyor. Ardından arkadaşlar uzun süreli ılık havalar bekleniyor diyebiliriz. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Şöyle yan olarak çekmeye çalıştım, biraz zor oldu. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah ECMF'nin güncellemesinde görüşürüz. Hoşçakalın.